Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarif defterlerinizin vazgeçilmezi olacak çok hafif bir meyveli sütlü tatlı tarifi hazırladım. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce 5 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı un ekliyorum. 2 yemek kaşığı da nişasta ve 1 su bardağı da toz şeker ekliyorum. Şimdi topaklanma olmaması için sürekli karıştırarak kıvamını alana kadar pişiriyorum. Muhallebim şimdi kıvamını aldı, koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi kaynamaya başladıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı mavi haşhaş ekliyorum. Ve haşhaşlar güzelce muhallebiyle karışana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Muhallebimin kıvamı bu şekilde hazır şu anda. Altını kapatıyorum. Hemen pişirdiğim muhallebiyi içini ıslattığım bu şekilde bir kek kalıbının içerisine döküyorum. Evinizde bu şekilde bir kek kalıbınız yoksa aynı tatlıyı kaselere veya kuplara bölerek de yapabilirsiniz. Üzerini spatula ile bu şekilde düzeltiyorum ve soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi soğuyan tatlımı bu şekilde bir servis tabağının üzerine çeviriyorum. Bu döküm kek kalıpları gerçekten çok kullanışlı. Hemen içerisinden çıktı. Gördüğünüz gibi şekli de çok güzel olmuş. Ben çok beğeniyorum bu şekli. Şimdi tatlımın üzerini süslemek için meyve kullanacağım. Gördüğünüz gibi meyveleri küp küp doğradım. Bir tabakta hepsini karıştırıyorum birbirine. Ben bir tane küçük muz, 3-4 tane çilek, 2 tane kivi kullandım. Sizler damak zevkinize göre evinizde hangi meyveler varsa onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi hazırladığım meyveleri tatlımın üzerine yerleştirerek süsleme işlemini yapacağım. Meyveleri yeteri kadar ekledikten sonra kaşıkla her tarafına yayıyorum.
Meyvelerin üzerine de jöle dökeceğim. Şimdi jöleyi hazırlamak için bir kaseye 2 su bardağı kaynar su ekliyorum. Bir paket muz aromalı jöleyi kaynar suyun içerisine döküyorum. Ve toz karışım eriyene kadar çırpma teliyle karıştırıyorum bu şekilde. Jöle çok çabuk donduğu için arkadaşlar hiç bekletmiyorum. Tamamen eridikten sonra hemen tatlımın üzerine dökeceğim. Küçük bir kepçe ile hazırladığım jöleyi tatlımın üzerine meyveleri kapatacak şekilde döküyorum. Jöleden ve meyvelerden biraz artmıştı. Onu da bu şekilde kuplara meyveleri doldurdum. Üzerine yine jöle dökerek buzdolabında bekletiyorum. Çocuklar bu şekilde çok seviyor. Siz de kalan malzemeleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tatlımın üzerindeki jölesi donduktan sonra bir dilim kesiyorum. Tatlımın görüntüsü muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Gerçekten lezzeti de görüntüsü kadar harika. Kestiğim dilimi servis tabağına alıyorum. Tatlınızı bu şekilde hazırladıktan sonra 1-2 saat mutlaka buzdolabında dinlendirin. Servis etmesi daha kolay olacaktır. Tarifimin sonuna geldim. Videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.